Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rome iki serisine başladık. Evet. Direkt Roma ile başladım. Giriş menüyü göstermedim size. Efendim, uzun bir aradan sonra iyi oldu bu.
What do you wish of me?
Şimdi Etrüsk Birliği ile savaştayız gördüğünüz gibi.
How can I be of assistance?
Burada bir casus var. Bu casusu yollayalım.
Moving unseen.
Burada bir ordumuz var. Roma'da Roma'yı genişletelim. Abi, genişlet. Buraya bir tane halk forumu mu yapalım? Halk forumu. Aynen, halk forumu yap. Şuraya bir tane balıkçı yapalım. Teknolojimizi araştıralım. Burada donanmamız varmış. Donanmayı koy Neapolis'e. Bak şimdi burada gıda sıfır yazıyor. O yüzden şu Kos, Cosenza'yı geliştiriyoruz. Buradan da villa yapıp gıda elde edebiliyoruz. Aa bak burada da ordumuz varmış he. Tamam. Bunu da oraya geçirelim. Şimdi gelirimiz iki bin dört yüz otuz beş. Hastati birimi yapacağım. Bu birimler de doksan paramızı götürüyor her tur. Yani doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş. Bu üç birim iki yüz yetmişi götürecek buradan. iki bin dört yüzden eksilecek. Şimdi burada da ordumuz var. Şunları ben bir almak istiyorum. Ordumu çoğunlukla hastati basacağım. Gerçek Roma ordusu da zaten piyade ağırlıklı.
Greetings, my friend. You have my...
Ben bunu birkaç defa oynadım.
My time is better spent feasting and...
Video çekmeden önce. Adamlar ticaret anlaşmamızı kabul etmiyorlar. O yüzden hiç tenezzül bile etmeyeceğim. Bu arada videoların uzunluğu yirmi kusur dakika falan olacak. Bunlar ne yapıyor burada ya? Levazım subayın raporu tamamdır. Tamam. Şunu Roma'ya yollayalım da. Ne olur ne olmaz. Şimdi burada Rorariler var. Bunlar mızraklı piyade. Bunlar savaştan çok savunmaya sağlıyorlar. Şimdi ben buraya iki birlik daha şey yapmak istiyorum. Mızrak fırlatan adam. Heh, of of. Oo, aynı anda bir sürü asker yapabiliyormuşuz. Güzel.
Burada asayişimiz üç olmuş. Eksiydi. Bu arada bu ordu neden önemli? Şu Sirakuza ve Kartaca tehlikesi var. Adamlar buradan gelip buraya saldırabilirler.
We hunger for battle.
O yüzden ben bu orduya mızrakçı basacağım.
It is a great and glorious thing to die.
Şimdi parayı hemen harcıyorum. Görüyorsunuz.
We hunger for battle.
Orduyu düzene koyduktan sonra para harcamayı keseceğim bir vakit. Para biriksin. Bu arada Medieval serimiz devam edecek. Ee, bir de Medieval ikide Stainless Steel diye bir mod var. O modu da çekmeyi düşünüyorum. Çok güzel, gerçekçi mod. Yani ben kendim oynuyorum Fransa'yla. Normal Vanilla Medieval'da hemen orduyu kurup bir yerleri fethedebiliyorsunuz ama bu modda bayağı zor işte. Bırak fethetmeyi. Hani bir düzen koydum. Birkaç tur düzene sokayım devleti diye. Birazcık ordu bastım.
How may I serve?
Ordu basmak da zor tabi. Orduyu bastım. Ee, bir, bir tane kuzeyde Bruges'te bir şehir vardı galiba. Fethettim orayı. İngilizler bana bir savaş açtı. Adamlar orayı kuşattı. Ee, ülkeme de geliyorlar. Ben de hemen teklif gönderdim. Hani Bruges'i alın, beni rahat bırakın. Kabul ettiler.
At your service.
Düşün yani. Askeri sabotaj yapalım. Erzak zehirleme.
I do. Just a word.
Ya beceriksiz ya.
Ready for orders.
Şimdi. Bunların ordusu nasıl? Bunların ordusu dandik ya.
Commander.
Ben bunu alırım onları.
We take this settlement for Rome!
Velatri'ye gidelim abi, hadi bakalım. Yani normal Medieval ikide yapmayacağım şey ama bu modda yaptım.
Your potions and charms had novelty.
Barış için şehir verdim adamlara. Ama sonra neler oldu? Onu da daha sonra anlatırım tabii. O kadar eziklenmenin hesabını sorduk. Ay, Sirakuza Epir'e savaş ilan etmiş.
Be welcome here and speak as you... I think...
Ya abi neden ticaret anlaşmasını bozdunuz ki?
Ready for orders.
Problem değil.
Siege to the settlement!
Şimdi burada kuvvetlerin gücü diye bir bölme var. Sarı bizim kuvvetimizi gösteriyor. Kırmızı da düşmanın. Sarı çoğunluklu olduğu için savaşı yapmayacağım. Merak etmeyin, ileride bayağı savaş göreceksiniz. Ee, Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi yendik. Bu ordu gelenek kazandı. Yani özellik, puan, her ne derseniz. Şimdi buraya gıda yapmamız lazım. Gıda sekiz ama yetmez. Bayağı bir etken var çünkü. Bak şunu geliştirelim mesela. Eksi bir gıda diyecek. Bunu daha çok geliştireceğiz. Aynen. Tamamdır. Şu Ariminium'u da alacağız da. Şu ordu biraz dinlensin. Bakayım bir. dört tur. Nerede o? beş tur. Tam beş tur bunu burada tutalım. Roma'nın garnizonu nasılmış? Gayet iyi. Bir sorun çıkar zaten buradan göndeririz adamları. No problem kardeş. Strate-, strateji oyunları çekiyoruz da. Ee, tek oyunculu seriye de başlamak istiyorum. Bunları beş tur bekletecek değil mi? Ama şu an şu Ariminium boş gibi abi. Bakayım bir. Şuradan gel. Abi boşken alalım. Hiç yani. Boşken almak lazım. Hatta şu ku-, e, güneydeki orduyu da kuzeye mi yollasam? Buranın asayişi niye düşmüş ya? Abi buranın asayişi çok düşmüş. Allah Allah. Acayip düşmüş hem de ya. En ucuz birim hangisi? Şundan yapalım ya. Tamam. Tamam ya. Şimdi alüminyumu almazsak adamlar ordu basar, Roma'ya falan gelir. Hiç uğraşamam. Alalım orayı. Kendimizi de rahat rahat alalım. Evet. Araştırma tamamlandı. Güzel. Askerler yapılmış. Şimdiki. Abi askeri gücümüz güzel olduğu için biraz şu, e, sivil teknolojiden araştırmak istiyorum. Hastatileri görüyorsunuz. Güzel adamlar yani. Oğlum niye oradan bakıyorsun?
Tek hamlede şehri aldık. Ordumuzun rütbesi yine arttı. Şöyle tamamdır. Bu ordu dört turda ikmal olacak. Gelirimiz bin sekiz yüze yükseldi zaten. Şimdi o buranın gıdası yirmi bire yükselmiş. Gayet iyi. Burada artık yüz yılda dursak sıkıntı çıkmaz. Şundan basalım. İkmal hızını arttırıyor. Okey. Aa, tebliğ, he tamam. Mesela İtalya eyaleti bu, tamam mı? Şu dört şehirden oluşuyor. Bu eyaletteki bütün şehirleri aldığınız zaman tebliğ yayınlayabiliyorsunuz. Bunu yayınlıyorum. yüzde on beş vergi oranı. Vergiden daha çok para gelecek. Vergiden iki bin yedi yüz geliyor. O çoğalacak bir dahaki turda.